Herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün DirectX 9.0 nasıl indirilir size onu anlatacağım. Öncelikle tarayıcınıza girin. Ve DirectX indir gezginler. Gezginlerden indirelim. İndir diyoruz. Ve kaç dakika var bakalım. İndirilenler. Önceden indirmeyi denemiştim. 95 MB, 6 dakika, 7 dakika, işte o civarlar. Benim biraz yavaş. Evet, inmesi biraz uzun sürecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz daha gelişme var. Burayı da çekelim dedim. Biraz daha bekleyeceğiz. Sil şunu ya. Bu sırada müzik dinleyebilirsiniz <laughs> vesaire vesaire. Evet arkadaşlar, şu anda indi. Gördüğünüz üzere burada belgelere giriyoruz. Karşıdan yüklemeler diyeceğiz. Bu DirectX June 2010 R Dist. Açıyoruz. Çalıştır diyeceğiz. Çalıştır. Yes. Şunu da kapatalım. Şimdi karşımıza bu gelecek. Bunu içinde dosyalar vardı. Bu dosyalara bir klasör atacağız. Klasör yeni klasör adında olsun. Bu browse diyoruz. Yeni klasör en altta. Tamam diyeceğiz. Okey diyoruz. Şu anda dosyaları atıyor. Biraz bekleyeceğiz. Bu çok kısa sürer. Biraz daha var arkadaşlar. Hadi ya. Evet arkadaşlar, şu anda hepsini atmış bulunuyor. İşte gördüğünüz üzere WinRAR'lar. Aşağı iniyoruz. Burada DX Setup, yani DirectX Setup yazıyor. Onu açacağız. Setup kuracağız. Devam diyoruz. Şu anda kuruluyor DirectX. İşte kabul ediyoruz anlaşmayı. İleri diyoruz. Burası biraz bekletiyor arkadaşlar. Bayağı demeyelim de 2-3 dakika bekleyeceğiz. Ama sakın kapatmayın yani setup, sakın. Yani bu normal.
Evet arkadaşlar, yüklüyor yavaş yavaş. Bu arada oyunlar gelecek Code Games'e, kanalıma. Yavaş yavaş <laughs> büyümeyi düşünüyoruz. Eğer arkadaşlarınıza beni tavsiye ederseniz sevinirim. Call of Duty çekeceğim. GTA Vice City, San Andreas görevleri çekerim biraz. Sonra Need for Speed'in deneme videolarını çekmeyi planlıyorum. Counter belki çekerim. Belki çekmem. Counter fazla iyi oynamıyorum. İnşallah gelir ve şu an yüklendi DirectX. Son diyeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanın arkadaşlar. <laughs> Herkese iyi günler.